Genç, dinamik, çalışkan belediye başkanımız Sayın Avukat Ümit Uysal huzurlarınızda.
Evet, sevgili Antalyalılar, Muratpaşalılar, Konyaaltılılar, Kepezliler, sevgili komşularımız, değerli Cumhuriyet'in aydınlık yolunu takip eden hemşerilerimiz, dostlarımız, kardeşlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Katılımlarıyla gücümüzü, coşkumuzu arttıran bütün hemşerilerimize en derin saygılarımı sunuyorum. Cumhuriyet için, Antalya için El Ele platformunun bütün bileşenlerine çok teşekkür ediyorum. Bütün kurumlarımıza, başkanlarına, yöneticilerine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Siyasi parti il başkanlarına, il başkanımıza, değerli milletvekillerimize, değerli belediye başkanlarımıza, belediye meclis üyelerimize, örgüt yöneticilerimize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bugün burada biz duygu birliği içinde, kardeşlik içinde, coşku içinde sevgili Atatürk'ün onuncu yılda verdiği nutukta en önemli bayramımız dediği yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutlamak için bir araya geldik. Bu coşkumuza, bu coşkumuza küçük bir gölge maalesef düştü. Aynı on dokuz Mayıs'taki gibi. Ermenek, Ermenek'te on sekiz işçimiz göçük altında. Onların sağ salim oradan çıkmasını diliyoruz. Bu nedenle hafif bir gönül endişemiz var, gönül yaramız var ama yine de Cumhuriyet coşkumuzu onların yarın sağ salim o göçükten çıkacağına inanarak yaşayacağız.
Değerli arkadaşlarım, çok gergin, sıkıntılı günlerden geçiyoruz. Gerçekten bir bayramımızı bile hep birlikte yek vücut, halk olarak bütün, bütün etnisitelerle, bütün bölgelerimizle, bütün insanlarımızla hiçbir ayrım olmadan ulus olarak, uluslaşabilmiş bir topluluk olarak hep birlikte kutlayamıyoruz. Çok yakın zamana kadar bunu başarıyorduk ama bir süredir maalesef bu hakkımıza halel getirdiler, bu hakkımızı zedelediler. Halkımızı ayrıştırmayı marifet sayanlar, kendi tabanımızı kemikleştirelim derken böyle güzel bayramlarımızı bile birlikte omuz omuza kardeşçe kutlamamızı engellediler. Eserleriyle ne kadar övünseler azdır. Başları göğe ermiştir. Bugün çelenk koyma töreninde sadece devlet erkanının çelenk koymasından sonra sivil toplum kuruluşlarının, siyasi partilerinin çelenk, çelenk koyması, tören bütünlüğü içinde çelenk koyması engellendi. Tören bittikten sonra biz bu alanı terk edelim, siz istediğiniz gibi çelenk koyun dendi. Peki bundan kim ne kazandı? Ben sormak istiyorum. Kim ne kazandı? Bu uluslaşabilmek için, kader birliği yapabilmek için onlarca yıldır uğraşan halkımızı bu şekilde ayrıştırarak bizim ulusal bayramlarımızı sadece devletin kutladığı bir bayrama dönüştürmek kimin ne işine yarar? Ne yapmaya çalışıyoruz? Mussolini'nin ruhuna selam mı gönderiyoruz? Bu ancak, bu ancak ve ancak diktatörlüklerin olduğu ülkelerde olur. Bunu lütfen gözden geçiriniz. Halkımızı bu şekilde bölmek, bu şekilde ayrıştırmak, toplumsal barışı devlet erkanı eliyle, yönetmelikler eliyle, yönetenler eliyle toplumsal barışı bozmak kimsenin işine gelmez. Kimseye bir şey sağlamaz. Bu insanlar tarih önünde çok sorumlu olurlar. Vebal altında kalırlar. Lütfen bundan vazgeçsinler. Lütfen vazgeçsinler. Çünkü biz bu bayramı kutlarız. Yapmayın. Siz bakınız, sabah tıkasanız akşam kutlarız. Öbür sabah kutlarız. Öğleyin kutlarız. Siz bunu bizim elimizden alamazsınız. Yapmayın. Yapmayın. Kendinizi, kendinizi komik duruma düşürmekten başka bir işe yaramaz bu yaptığınız. Kendinizi zavallı durumuna düşürmekten başka bir işe yaramaz. Toplumumuzun barışını bozmaktan hiçbir şey kazanamazsınız.
yirmi dokuz Ekim tarihinde yarın akşam için izin istemiştik meydanda. Ama dendi ki senfoni orkestramız çok önceden dilekçe verdi ve orada konser olacak. Peki dedik, saygıyla karşıladık. yirmi sekizinde yaparız Fener alayımızı, mitingimizi, konserimizi dedik. Ama bizim güçlü bir şekilde Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamaya hazırlandığımız fark edilince, görülünce birdenbire yirmi dokuzuna da bir etkinlik konuldu. Demek ki gerçek neden senfoni orkestrasının konseri değilmiş. Devlet yönetimi, kent yönetimi ciddiyet ister, dürüstlük ister. Sözlere inanabilmemiz lazım. Söylenenlerin doğru olduğunu kabul edebilmemiz lazım. Evet, devleti yönetmek, ülkeyi yönetmek, kenti yönetmek sınavında sınıfta kalanlar vardır. İkmale kalanlar demiyorum, sınıfta kalanlar vardır. Değerli arkadaşlarım, bugünlerde, bugünlerde bir restorasyon sözcüğüdür gidiyor. Beni çok düşünceye sevk eden, benim gibi birçok kardeşimi çok üzdüğünü, düşünceye sevk ettiğini bildiğim bir iş. Restore edilecekmiş Türkiye, restorasyona uğrayacakmış. Biliyorsunuz restore etmek, tarihi binaların yeniden inşası anlamına gelir. Şu denmek isteniyor, yani burada Anadolu'da, Türkiye'de yıkılmış bir şeyler restore edilecek. Böyle anlatılıyor. Bir bina var yıkılmış, yerine, yerine bir bina dikilmiş. Modern bir bina, aydınlık bir bina. O binayla siz de çok övünüyorsunuz. O binanın yönetimi demokratik, o demokratik kanalları kullanarak binanın yönetimine gelmişsiniz. En üst katında oturuyorsunuz. Ama restorasyondan söz ediyorsunuz. Restorasyondan. Bir kere o binayı size yıktırmayız. Onu net söyleyelim. Aklınızdan bile geçirmeyin. Aklınızdan bile geçirmeyin. O binayı yıkmanıza müsaade etmeyiz. İkincisi, ikincisi, siz hanedandan değilsiniz. O binanın modernizasyonu sayesinde yönetime geldiniz. Eğer o yeni bina, o aydınlık bina oraya dikilmese siz bu ülkeyi yönetemezdiniz. Ve o aydınlık bina göçtüğünde elbette en üst katta oturan sizler de o göçüğün altında kalırsınız. Dolayısıyla bu restorasyon teranelerini bir geçin. Geçin bunları bir. Osmanlı İmparatorluğu bizim geçmişimizdir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugünümüz ve aydınlık geleceğimizdir. Çocuklarımızın teminatıdır.
Değerli arkadaşlarım, Cumhuriyetimizi sadece sembolik şeylerle, sembollerle kutladığımızı hep ifade ettiler. İçini dolduramadığımızı ifade ettiler. Biraz işlerine gelse insanların bunu çok net görürler. Cumhuriyetimiz gerçek bir aydınlanmadır. Gerçek bir bireyleşmedir. Vatandaşlaşmadır, insanlaşmadır. İlimi, aklı ülke yönetimine hakim kılmadır. Ne gelmiştir Cumhuriyet kavramıyla? Laiklik gelmiştir. Laikliğin sonucu inanç özgürlüğüdür. Her aklı başında Müslüman gider Orta Doğu'yu gezer, der ki dini inançların en rahat, en özgürce, en temiz yaşandığı yer Türkiye'dir der. Peki nasıl oldu bu? Cumhuriyetimizle ne gelmiştir? Cumhuriyetimizle çok partili yaşamın temelleri atılmıştır. Çok partili yaşam dediğiniz zaman bütün hak ve hukuk manzumesi gelir akla. İnsan haklarının temeli Cumhuriyetimizdir. Kadın haklarının temeli Cumhuriyetimizdir. Çoğulcu çok partili yaşamın temeli Cumhuriyetimizdir. Hayvan haklarının temeli Cumhuriyetimizdir. Doğa hassasiyetinin temeli Cumhuriyetimizin getirdiği modernizasyondur. Cumhuriyetimizin olanaklarından yararlanarak Cumhuriyete karşı laf etmek ülkemizde bir modaya dönüşmüştür. Giderler, gittikleri ülkelerde biz demokratik, laik, sosyal hukuk devletiyiz diye böbürlenirler. Orta Doğu'da, Afrika'da, bütün İslam coğrafyasında tekiz diye böbürlenirler ama Türkiye'nin içine döndüklerinde ileri geri konuşmaya devam ederler. Değerli arkadaşlarım, biz Osmanlı İmparatorluğu'nun yüzlerce yıl savaşlarda kalmış Osmanlı İmparatorluğu'nun en az yatırım görmüş topraklarında yükselen bir cumhuriyetiz. Bursa ve İstanbul dışında hiçbir Anadolu kentimiz hiçbir tarihte bir Halep olamamıştır. Bir Şam olamamıştır, bir Kahire olamamıştır. Ama şimdi Anadolu kentlerinin yirmi tanesi o kentlerden daha müreffeh. Anadolu kentleri makus talihini Cumhuriyet'le beraber yenmiştir. Gidin Antep'e bakın. Antep Halep'in küçük bir kazasıydı. Şimdi bıraksanız Antep bütün Orta Doğu'yu besleyecek güçtedir. Bu nasıl olmuştur? Cumhuriyet evet elle tutulur, yenilir, içilir. Bize hava su kadar gerekli olanaklar sağlamıştır. Bizim çocuklarımızın önünü aydınlatmıştır. Bizi uygar dünyaya entegre etmiştir. Bunun kıymetini bilmeyenler gölge etmesinler.
Onların yolu onlara, bizim yolumuz bize. Ne diyor kutsal kitap? Leküm diniküm veliyeddin. Gidin karanlığınıza, gidin zorbalığınıza, gidin sevgisizliğinize. Bizi aydınlık yolumuzla baş başa bırakın. Ama aynı gemide olduğumuzu unutmayın. Bu ülke ortağım, ortağız bu ülkeye. Bu ülke hepimizdir. O olgunluk içinde olacaksınız. O ortak aklı koruyacaksınız. Ülkemizdeki barışı bozmayacaksınız. Bozmayacağız. Siz bize saygı duyacaksınız. Biz size saygı duyacağız. Madem ülkemizi böyle tam ortadan ikiye böldünüz, bu ikiye bölmenin bari telafisini gerçekleştirin. En azından saygı duymayı öğrenin. En azından bayramlarımızı kutlamamıza mani olmayın. Olamazsınız, olamayacaksınız. Değerli arkadaşlarım, çok çalışmamız lazım, çok. Bir demokratik düzenler içinde, demokratik toplumlarda iktidarları, iktidarı elde etmenin yolu halka daha fazla refah sunmak, daha fazla özgürlük sunmaktır. Çok çalışmaktır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşların bize gösterdiği yol budur. Biz bu yola mecburuz. Aynı Attila İlhan'ın ben sana mecburum bilemezsin, adını mıh gibi aklımda tutuyorum dediği gibi biz Türkiye Cumhuriyeti'ni aydınlık yarınlara taşımaya mecburuz. Bunun için en iyi hizmeti üretmeye mecburuz. İnsanlarımıza en güzel şekilde gitmeye mecburuz. Laf üretmediğimizi, iş ürettiğimizi göstermeye mecburuz. Ve hep birlikte bunu yapmaya, hep birlikte birey birey buna azmetmeye ve ülkemizi sahiplenmeye mecburuz. Bu duygular içinde hepinizi saygıyla selamlıyorum. Atatürk'ün söylediği gibi yolumuz uzundur ama yüreğimiz sağlamdır, coşkumuz yüksektir, enerjimiz yüksektir. Cumhuriyet devriminin yıl dönümüyle coşmak, Atatürk'e koşmak ve her türlü, her türlü engeli aşmak bizim görevimizdir. Dinlenmemek üzere yürüyenler asla yorulmazlar. Nice bayramlar diliyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun, mutlu olsun. Saygıyla hepinizi selamlıyorum.